Çiftçilerin tarım kredi kooperatifleri aracılığıyla kullandıkları kredilerin geri ödemeleri konusunda yaşanan sıkıntılar gideriliyor. Uzun süredir bunların yeniden yapılandırılması tartışılıyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisine iletilen bu taleplerden sonra ilgili bakanlara talimat verdiği belirtildi. Çiftçi borçlarının ertelenmesi veya yeniden yapılandırılması konusundaki talepler vergi ve prim borçlarının yapılandırılmasına yönelik düzenleme sırasında gündeme gelmiş, ancak bu borçlar kapsam dışında tutulmuştu. AK Parti'nin son MKYK toplantısında bazı milletvekilleri çiftçi borçları ile ilgili tartışmaları gündeme getirerek buna yönelik bir düzenleme yapılması gerektiğini söyledi. Bu konuda hazırlanan bir rapor da Cumhurbaşkanı'na sunuldu. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar da çiftçimiz borcunu tamamen ödemek istemektedir. Bunun için borçların yapılandırılarak uzun vadeye yayılması önem arz etmektedir açıklamasını yapmıştı. Kendisine iletilen bu bilgilerden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çiftçilerin tarım kredi kooperatifleri aracılığıyla kullandıkları yaklaşık 5 milyar liralık kredi borcu ile Ziraat Bankası'na olan borçların yeniden yapılandırılması için talimat verdiği öğrenildi. Milletvekilleri ve STK'ların girişimlerinden sonra Tarım ve Orman Bakanlığı da çalışma başlattı.